Evet. Şu an sokak besleme saatimiz. Yavrularımız muhtemelen bizi dışarıda bekliyordur. Evet. Ay sen burada mıydın? Tamam annem, hadi. Ötekiler nerede? Kardeşler nerede? Göster bakalım. Oy maşallah. Aman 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 aman. Siz beni mi bekliyorsunuz annem? Ama kavga yok, hepinize yeter. Gel. Hadi gelin bakalım. Hadi bebeklerimiz nerede? Bebekler nerede bebekler? Gel kızım mama. Gel anneciğim. Bebeklerimiz nerede? Öbür kardeşler yok mu? Hani nerede kardeşler annem? Hı? Kardeşler nerede? Gel kızım mama, gel. Gel kızım gel. Kavga yok, kavga yok. Asi. Asi çok fenasın.